Şöyle kısaca bir fuarı bir değerlendirmenizi istiyorum. Nasıl geçiyor fuar?
Fuar geçen seneyle aynı seviyede. Müşteri profili yine düşük. Sade 14, 18, 21 ayar ürün yapanlarda iş var. Fakat bitmiş mücevher mamul yapan arkadaşlarımıza ne yazık ki bir canlılık yok. Yabancı müşteri sayısında ciddi düşüş var. Çok memnun değiliz açıkçası. Daha memnun olmak isterdik.
Dünyanın dört bir yanında pazar payınızı arttırmak için Haber Gold TV'yi seçin. Reklamlarınız için.
Bunun nedenleri ne sizce? Yani bu arka arkaya olan dünyadaki fuarlar mı yoksa ekonomik sıkıntılar mı, nedir? Sebebi nedir?
Şimdi biz Hong Kong fuarından geldik salı günü. Akabinde hemen burası başladı. Bu bir tek bize fuara mahsus bir durum değil. Hong Kong'da da aynısı var. Hong Kong'da da ciddi bir katılımcı ve ziyaretçi sıkıntısı var. Burada da aynı durumu yaşıyoruz. Etrafımızdaki sıkıntılı mevcut durumlardan dolayı kaynaklanan şeyler diye düşünüyorum. Bir parasal kriz var. Bu da bizim işe yansıyor gibi geliyor.
Önceki fuarlarla şu anı karşılaştırırsak durum nasıl?
Son 3 senedir aynı seviyede gidiyor. Çok düşük seviyede gidiyor. Hiç hızlanmıyor. İnşallah önümüzdeki sene hızlanacak gibi geliyor bana.
Siz bu yıl fuara Çetinol olarak hangi ürün gamıyla girdiniz?
Biz ciddi bir zümrüt koleksiyonu yaptık. Bu zümrüt koleksiyonu bizim Hong Kong'da da çok müşterilerimiz tarafından beğeni gördü. Orada ciddi satışlar yaptık. Buraya da aynı koleksiyona tekrar devam ettik. Burada da ilgi gösterildi ama maalesef insanlarda alım gücü olmadığı için çok da başarılı olmadı.
Siz sürekli yeni bir şeyler üreten, yeni projeler geliştiren birisiniz. İleriye yönelik ne tür projeleriniz var?
Ya sürekli biz eski medeniyetlerden esinlenerek ürün çıkartıyoruz. Tabii değişik projelerimiz var ama çıkarttıkça bunları gün yüzüne sunuyoruz, müşterilere sunuyoruz. Böyle daha başarılı oluyoruz. Var tabii, sürekli Ar-Ge'miz çalışıyor zaten. Bununla alakalı yeni modeller çıkacak tabii ki.